Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tikimizi yirmi rütbe yapıyoruz arkadaşlar. Tiki yirmi rütbe yaptıktan sonra bütün karakterlerimiz yirmi rütbe olmuş olacak arkadaşlar. Ee, arkadaşlar Taha Emir, onların hepsi büyük söylediklerimiz. Koç iç ise küçük. O kanala abone olursanız beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Ee, birazcık konuşmayacağım arkadaşlar. Çünkü e, yani yirmi rütbe yapıyoruz ya, çok heyecanlanıyorum arkadaşlar. Onu öldürdük arkadaşlar. Bir takımı birlikte öldürdük. Gördük. O diğer takım ne oldu? Onlarla baş başa kaldık. Benimki de öldüyse abone alırsan güzel olur işte. Max midir? İşte ikisinden birini al. Da. Gel gel gel. Ama yok ya. Bunlar alma şansın yüzde bir yani. Adamlar güzel oynuyorlar. Şöyle yedi yüz dört dört yüz yetmiş dokuz kupa oldu. Ha. Güzel gidiyor. Ne diyebilirim? Ya yürü git ya. Boşu boşuna kullandım. Ben neden aldım ki ya? Ver ben geldim. Vur bir tane daha. Aldım ben. Yukarı doğru gidiyorum ben. Yani hasta değilim. Böyle bir şurup falan içiyorum. İyileştim sayılır arkadaşlar. Kro var ya. Kara çok şanslı ya. Çok güzel.
Abi yüklü kurdular. Ya gerçekten mi ya? Benim ulti vura vuramadı bize yani. Ben burada pusacağım. Onlar aralarında kapışsınlar. Bak yaptırıyor. Ama bir, bari bir hesaplaşma yapalım kılar. Evet. Adamlar yirmi yirmi kalmıştır onlar. Yenildik G G. Çok iyi oynadılar. seksen altı kupa. İki tane ikincilik alırsak bitiyor. Abicim bunun ayarı düşük ya. Parlaklığı birazcık az gibi. Ben bir sen bir. M C yaralı. Nerede, nerede dört yüklü oldum ya. Arkadaşlar hani yirmi rütbe yaparsak burada yaparız. Biz birazcık salakça oynuyor yani. Yenilirsek onun yüzünden yeniliriz. Bu arada bilgisayardan oynadığında gerçekten El Primo'yla çok kolay oynan oynanılıyor yani. Yakın vuruşlar çok kolay oynanılıyor. Ee, aha bu Allah'ın bulu. Oha bulu öldürdüm. Aa, onu öldürüyorum. Dört yüklü biri oldum. Um, of ikisini de vurdum. Bir şeyle, bir bombayla. Hmm, arkadaşlar. Oo, bizimki bizimki yargı dağıtıyor gerçekten. O da ölürse güzel olur da. O öldü öldü. Şöyle ultimi de bastım. Sen git ona. Ben öleceğim. On yüklü bir tiki görseniz ne yapar?
Maç win alabiliriz. Burada birazcık duracağım. Canımın dolmasını bekleyeceğim. Şunları alırsak güzel olur. Aldık. Bunları Aa, bunlar bunlar <laughs> bir vuruşum iki bin yüz yirmi bir vuruyor yani. Kaç? beş kupa kaldı arkadaşlar. Bu arada on beş bin altı yüz yirmi yedi kupada oldu. Kupamızı da yani artırıyoruz. Ee, şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Kim yazdı? Abla kim yazdı? Yani biz grup kurmuştuk da yeni. Ondan yaz yazıyorlar herhalde. Şöyle. Maç iş ikincilik gelir de. Şöyle biraz. Uf uf uf. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar gördünüz mü? Abicim böyle bir şey olmaz ya. Bir tane savaş topu kasacağım. İyi. Bunlar kesin çok çok biliyorlar. El Primo senin orada olduğunu herkes biliyor. Şöyle attım ileri topu. Maç win ya. Şöyle içlerini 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 bomba atıyorum. Hadi gel gel. Johan. Johan. Johan'lığını yap.
Şöyle arkadaşlar. Ee, uf. Gibi. El Primo'nun bibisine bibisine vurdu. Şöyle arkadaşlar. Topu aldım ama öldüm. Şöyle. Şöyle. Rastgele vuruyorum valla şöyle. Easy win. Easy win. Mantıklı tek gireceğim bu sefer. Full pusacağım. Yani yanımdakileri alacağım. Sonra full pusacağım. Zaten tek pusularak oynanıyor. Ee, şöyle. <laughs> Şöyle. <laughs> Şöyle arkadaşlar. Şey aldık kutularımızı. Üçüncü kutuyu da alacağım ve burada pusacağım. Yukarıda kutuları da alacağım. Yok, orada pini varmış arkadaşlar. Ee, pini onları alamazsın. Bunu biliyorsun değil mi pini? Şu. Ah, Max varmış orada.
Tablet kendisinden uzak. Ablası masasında çünkü bugün dersi var bunun da öğretmenleri yine.
Uf, bir vuruşluk canı kaldı var ya.
Yatağın üstüne.
Aa, ama A F K'ymiş. Gelecek sandım ya. Şurada pusuyorum.
Kızım için
Şurada pusuyorum arkadaşlar.
şeyden kapatabilir diyor. Kendisini kapatıp kendisi kapatabilir diyor. Grubu açtığı için diyor. O şeyi yaptığı için diyor.
Sessiz konuş anne. Easy. Da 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 da.
Bir şey yaparım söyle.
Velet Utku.
Şöyle arkadaşlar. Ee, arkadaş şu anda arkadaşlar. Ee, ya abla. Bu videoyu atacağım, farkındasın değil mi?
Atarsan sen rezil olursun.
Neden ben oluyormuşum?
Katılım çok.
Ee, İnşallah artı iki geldi arkadaşlar. Ve yirmi rütbe tik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Velet.
Şöyle ee, bu videomuz da buraya kadardı arkadaşlar. Bay bay.